Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl ChatGPT Pro dört nokta sıfır modelini alabilirsiniz, size bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bu ChatGPT'nin iki yüz dolarlık Pro sürümü. Aynı şekilde arkadaşlar burada Plus sürümü de var fakat ben Pro sürümünü göstereceğim bu videoda. ChatGPT'nin sitesine baktığımızda arkadaşlar ChatGPT'nin fiyatı normalde iki yüz dolar ve bu da ortalama yedi bin yedi yüz lira yapıyor. Fakat burada daha ucuz bir şekilde paylaşımlı olarak alabiliyoruz. Öncelikle açıklamaya bakmak gerekirse ürün ChatGPT Pro olarak teslim edilir. Yani ChatGPT'nin en üst modeli. Tek yapmanız gereken ChatGPT hesabına giriş yapmaktır. Burada arkadaşlar bize bir hesap veriyorlar. Yani o hesaba giriş yaparak kullanabiliyoruz. ChatGPT Pro hesabıdır. Yeni G P T dört o mevcuttur. DALL-E kullanabilir yazıyor arkadaşlar. Paylaşımlı hesaptır. Asla limit sorunu yaşamazsınız. Burada asla yazmasının sebebi nadir de olsa bu sürümde limit sorunu yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kesin yaşarsınız demiyorum ama nadir dediğim gibi ve kullanımınıza bağlı olarak limit sorunu yaşayabilirsiniz. Eğer bir iş için bunu kullanacaksanız ve bundan bir gelir elde edeceksiniz, farklı bir şey yapıyorsanız, sürekli sürekli kullanmanız gerekiyorsa ben size bunu öneririm. Çünkü bunda kesinlikle limit yaşayamazsınız. Her alım bir cihaz için geçerlidir arkadaşlar. Size verdikleri hesap sadece bir cihaz için geçerli. Yani bu da demek oluyor ki ben buradan ChatGPT Pro dört nokta sıfırı satın aldım. Bilgisayarımda giriş yaptım. Ardından telefonumda giriş yapamam. Telefonum için yeniden satın almam gerekiyor. Zaten fiyatı belki gerçek fiyatının otuzda kırkta biri neredeyse. Bu arada arkadaşlar bu bir aylık bir ürün. Yani aldıktan sonra bir ay boyunca istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Buradaki limitsiz yazısı hani mesaj limiti, onu size söyleyeyim, kafanız karışmasın. Ürün otomatik olarak iletilir arkadaşlar. Hani böyle alırken bekleme sorunu yaşamıyorsunuz çünkü ürünü zaten size sistem atıyor. Herhangi biriyle muhatap olmuyorsunuz aslında. Direkt ürünü alıyorsunuz, sistemle konuşarak sistemle hallediyorsunuz her şeyi. Öncelikle arkadaşlar hesabınıza ürünün fiyatı kadar bakiye yüklüyorsunuz. Ben de zaten bakiye olduğu için buradan sadece satın al demem yeterli. Ardından burada satın alma bilgilendirmesi ve açık rıza onayı var. Bunları okuyup satın almaya devam et diyoruz. Satın alma işlemi kısmında da onaylayıp satın alıyoruz. Ürünü satın aldıktan sonra arkadaşlar bu ekran geldiğinde bildirimlerim sayfasına git diyoruz. Buraya geldikten sonra en son gelen mesaj sekiz saniye önce olana tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bize bir teslimat kodu verdiler. Bu teslimat kodunu kopyalayabilirim ama gerek de yok aslında. Buradan sohbete basmam yeterli. Buraya geldikten sonra arkadaşlar tekrardan teslimat kodum. Bana gelen arkadaşlar burada just paste linkine tıklıyorum. Buraya tıkladığımda bana her şeyi nasıl yapacağımı anlatıyor arkadaşlar. Öncelikle başlıyoruz. Buraya hesap teslim al yazmam gerekiyormuş. Bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar boşluk yazıp kendi kodumuzu yazıyoruz. Kod zaten burada bize verilen kod. Sonra bu kodu gönderiyoruz arkadaşlar. Bize burada bir hesap verildi. Buradan ChatGPT'nin sitesine giriyoruz. Oturum aç diyoruz. Ardından e-postayı yazıyoruz. Devam et dedikten sonra arkadaşlar alta parola yazmamız gerekiyor. Bize verilen parolayı kopyalayıp devam et demem gerekiyor. Kod alma kısmı var. ChatGPT girişte doğrulama kodu isteyecek. Bu ekran geldiğinde kod teslim al, sipariş kodu ile teslim alabilirsiniz yazıyor arkadaşlar. Bunu kopyalayabilirim buradan. Ardından yine bunu buraya yapıştırıyorum. Boşluk koyuyorum ve burada önceden kullandığım kodu yine yazıyorum. Bana arkadaşlar ChatGPT giriş kodu olarak geldi. Bu kodu kopyalıyorum. Tekrardan ChatGPT sayfasına gelip buraya yapıştırmam gerekiyor. Devam et dediğimde hesaba giriş yapabiliyorum rahatlıkla.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar altta Pro yazıyor. Yani ChatGPT Pro'dayız şu an. Aynı şekilde buradan da gösterebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde konuşabilirim. Bu kadar basit şekilde arkadaşlar Pro hesaba erişebilirsiniz. Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Sadece bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada belirtildiği üzere tek alım tek cihaz içindir. Lütfen başka cihazdan giriş yapmayın. Her yerde belirtmişler. Sadece buna dikkat etseniz yeterli. Onun dışında istediğiniz gibi kullanabilirsiniz limitsiz şekilde. Ve arkadaşlar bu dediğim gibi bir aylıktı fakat aldıktan sonra buradan teslimatı onaylayıp buraya güzel bir değerlendirme yazarak üç gün artık kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu şekilde buraya geliyorum. Teslimatı onayla diyorum. Evet onaylıyorum diyorum. Ardından tamam diyorum. Biraz yukarı kaydırdığımda arkadaşlar satıcı değerlendirme diye geliyor. Buraya tıklıyorum. Bunların hepsini on olarak işaretliyorum. Buraya arkadaşlar istediğim değerlendirmeyi yazıp değerlendirmeyi gönder diyorum. Bunu yaptığımda ekstra olarak üç gün süre kazanabiliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.